Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Oyunumuza başlıyorum. <coughs> Hep beraber. Bakalım. Zor olsun, takalım olsun, bonus sandık olsun. Başlayalım. Neyse oyun açılsın, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz açıldı. Şanslıyız. Hemen kıralım. Gelin ağaçlara, ormanlara, derelere, taşlara. Bir kez video çekmiştim. Merhaba, oyunu hacklemişti. Ya ben bir tane odun kırıp geliyorum ya. Çünkü bayağı geceler olur. Şey ve biz her türlü yaşayamayacağız. Evet arkadaşlar, odun kırdık. Canlı 64'lük odun kırdık. Yeterli olacaktır şimdiden. Biraz yemek ihtiyacımız var. Yemeğimizi karıştıralım. Değil mi? Şimdi bir şeye ihtiyacımız yok. O koyun çok şanslıyız. Koyun işte, koyun yan yana diyorlar. Ya bir niye diyorlar. Manyaklar ya. Hadi bugün neyse şanslı. Bugün haram olduğu için olmaz demiyorum. Hadi ben şanslısınız ve şey yapabilirim. Yatak. Hastayım biraz. Kusura bakmayın. Hemen bunlara dönüştüreyim. Çok zor, zor kırdım ya. Oha, nerede? Tamam, şundan yeterli. Çok da biraz yapalım. Yere çok mu ya? Direnç. İki. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 1, 2 ve 3. Şimdi dönüştürürler. Çevirirler. Ondan sonra abi yaparlar.
Tamam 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 tamam. Bugün video az da olsun biraz uzun yapmak istiyorum ki biraz eğlenelim arkadaşlar. 2-3 gündür video atmıyorum zaten. Derslerden dolayı ya. Sıkıntı acı dersler. Ne şanslıyız, bir şey yok. Ben niye buraya geldim Allah aşkına ya? Maden maden. Maden gireyim biraz derinlere. Hayır ben senin gibi maden. Neyse biraz 8 taş falan kıralım. Taş kıralım. Kırıyoruz arkadaşlar taş. Taş. Evet kırıyoruz taş. Taş taş. Onu da kırdık yeterli. <gasps> Allah. Tamam. 10 yeterli. Basalım. Crafting table'ımızla kılıncımızı, baltamızı, kazmamızı, küreğimizi yapalım. Şimdi bunları da atabiliriz. Tık bunları. Lan lan lan. Table götüreceğim. Siz nesiniz lan? Kazmadı. Şu tüydür, topraktır atın. Ben bencim yapmayın, yere atın. Neyse. Kılınç. Kılınç. Balta, kazma, kürek. Bunu hep sıralamayla yap. Ha, odun var ya. Odun da. Yemek köyde bulursak hiç kötü olmaz. Kartlarda bir şey yok değil mi? Kartlar temiz. Kartlar temiz. Hadi. Bir 11 ay önce tam bir video atmıştım Herobrine onu hackledi. Aslında hacklememişti ya. Şey yapmıştı. Kartaya gözükmemişti. Bu ses yok mu? Oh çok iyi. Ha ses olmasın. Ses kötü acı. Öldü lan şerefsiz. Allah'ım affet ya.
Ama aslında şanslıydık ya. Bir tanesi dört tane çıkması. Neyse boşver. Gidelim Allah'ım gidelim. Lan gitti mi? Ne kötü ya. Bir tanesine dört tane çıkması. Neyse. Çöy istiyorum çöy. Bir kaz, bir taş yapıp yememiz lazım işte bir yemek falan. Ye ye. Oh, beş tutuyor. Allah bereket ruzi versin. Oh, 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 oh. Çok iyi, harika. Allah bereket, ruzi bereket. Sen çakal. Tam bir çakal, çakal, çakal. Uf, gel lan. Uf. Gel lan buraya hacı. Uf. Nasıl öldürdüm? İyi miydim? İyi öldürdüm. Toz koparan İskender. Oo, hava kapalı. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoda bu kadar olsun. Bay bay. Türkiye'ye selam.